Yeter mi bu kadar?
Yetmez, hepsini koy. Hepsini koy sen. Koy koy.
Al bakalım. Geldi mi acaba?
Ha. Saçını düzelt.
Niye? Kötü mü?
Yok. Ama derbeder duruyor. Ya da dur düzeltme. Düzeltme sen onu. Biraz şey dağınık kalsın. Belki üzülür, şefkat duyar.
Hadi hadi.
Evet. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Merhaba.
Selam. Ee, patatesli poğaça almıştım ben size. Kahvaltı yapmaya vaktiniz kalmamıştır diye.
Sağ ol.
Ha. Sağ ol ya, ben geceden beri bir elektroşok yedim, onunla duruyorum.
Ciddi misin?
Değilim. Esra da mercimekli köfte yapardı. <laughs> Ama yeşil soğanı az koyardı ama ben ona hiç kızmazdım. Çünkü önemli olan yoğurması.
Şunları vereyim. Ben sana çok da rahatsız etmeyeyim sizi daha fazla.
Ver sen onu bana.
Aa, sağ ol.
Sağ ol. Çok makbule geçti.
Ne demek yani, başka bir şey istiyorsanız yaparım.
Aslında yapabilirsin. Dışarıda biraz konuşalım mı?
Yani bence onu bırakma şimdi.
Beş dakika sadece.
Sana bir şey soracağım. Ee, sen hiç çok sevdiğin birini unutmak zorunda kaldın mı? Ee, unutabildin mi peki? Aldım ben cevabımı.
Ee, Anılcığım bir de şey var ama mesela onun iyi olduğunu bilecek kadar yakınında da durabilirsin. Yani ya bu da bir yol. Arkadaşlık. Ha?
Siz Han'la arkadaş olabildiniz mi hiç?
E olduk tabii değil mi? Olmadık mı?
Olduk. Mis gibi arkadaş olduk biz.
Ee, ben de o zaman Han gibi yapayım, mis gibi arkadaş olayım. Bundan sonra geceleri arkadaşımın fotoğrafına bakıp uyurum.
Sen artık poğaçanı ye.
Yok yok.
Yok.
Yok canım.
Ee, iyi bak kendine. Görüşürüz. Olur mu? Bir de bir poz ver. Belki sonra gülersin.
Evet.
Vakti gelince veririm sana o fotoğrafı.
Arkadaşına selam söyle.
Kime?
Arkadaşına. O da seninle gelmiyor mu?
Ya beş dakika gidip geleceğim hemen.
Aa, yüzüğü değiştirmeyecek misiniz? Ha. Ne oldu? Oy birliğiyle sustunuz.
Yok, buradayız biz, gitmiyoruz bir yere.
Allah'ım ya. Of ya. Geliyorum.
Yüz, yüz,